Artan Mutfağı için H S B C ile hazırladığımız seride bugün konumuz ekmek. Sizde de oluyor mu? Kalan ekmeğiniz oluyor mu? Bayatlayan ekmeğiniz oluyor mu? Her evde olur. Çok normaldir. Bir anormallik yok. Ama e, ekmeği de değerlendirmenin, bunları dilimleyip dipfrize atmak veyahut ne bileyim e, kırıntı yapıp fırınlamak veyahut fırınlayıp kırıntı yapıp galeta gibi, galeta unu gibi kullanmanın dışında ki bunlar hep yapılıyor zaten. E, bir takım yöntemleri de olması lazım. Bayat ekmeklerle elbette e, böyle papara, tirit gibi geleneksel tariflerimiz var. Yani bayat ekmekle e, bir sofra dolusu insanı doyurmak diye bir şey var. E, ve çok da lezzetli tiritler, paparalar yapılabilir. E, ben lokantamda yıllarca yaptım. E, ama şimdi bunun dışında da bir bayat ekmeğim varsa bunu ne yaparım diye düşündüm ve bir ekmek tatlısı yapmaya karar verdim. Klasikte bir de biliyorsunuz bir vişneli ekmek tatlımız vardır, o da olur. Ama bu biraz daha başka türlü bir ekmek tatlısı. Böyle bayat ekmekten kabuğu alıp kestiğim dilimlerim var ince. Bu bir tost ekmeğiyle de yapılabilir ama biliyorsunuz paketli ürünlere taraf değiliz, olamayız. Paket kısmına da olamayız, artı gerçek gıda olmadıkları için de olamayız. Herhangi bir bayat ekmekten bu şekilde dilimler çıkarmak mümkün. Ekmekleri tereyağlayacağım. Her iki yüzlerini de yağlıyoruz. Bunları şöyle kenara alıyorum. Bunlar böyle yağlı dursunlar. Kapları da yağlıyorum o arada. Bir büyük kaba da yapılabilir, böyle küçüklere de yapılabilir. Bunun içine biraz şeker koyuyorum. Yumurta. Biraz muskat rendeliyorum. Ve tarçın. Benim elimde kendi yaptığım bir yer fıstığı ezmesi var. Onu bunun içine koyuyorum. Önceden marine edilmiş sarı kuru üzümlerim ve mürdüm eriklerim var çekirdeksiz. Nasıl marine edilmiş? Portakal suyuyla ben bunları marine ediyorum. İçine biraz zencefil koyuyorum ve böyle bir taşım kaynatıp sonra da kendi sularının içinde, yani çok şey değil, öylece portakal kabuğuyla falan saklıyorum. Siz e, kurudan kullanmak yerine böyle ıslatıp saklamayı tercih ediyorum. Şimdi diplerine önce bir parça şundan koyuyorum. Ekmek yağlamıştım. Bunun içine batırıyorum.
Böyle hafif dışarı çıkacak şekilde gül yaprağı diyelim. İçini de tıkalayıp dolduruyorum daha küçük parçalarla. Sarı üzümlerden dibe de koyabilirdim. Atladım. Şöyle aralara ve şöyle mürdümler. Şöyle bir kabım var. Bunları bunun içine koyuyorum. Benmaride pişecek. Su kaynayacak. Ama bundan şurada kalmıştı. Bunu bunların üstüne gezdiriyorum. Hafifçe döküldü görüldüğü üzere ama önemli değil. Son noktalar. Biraz daha yer fıstığı. Şu kalan tereyağın sonunu da bu özellikle ekmeklerin köşelerine kızarmalarını daha iyi sağlayabilmek için. Buna şimdi sıcak su koyuyorum kettle'dan ve yüz altmış beş derecelik fırına atıyorum. Yarı beline kadar sıcak su. Evet. Evet. Aslında çok da uğraşmadık. Böyle bir tatlı çıktı. Kalan bayat ekmekleri her zaman yaptığımızın, alışık olduğumuzun dışında bir şekilde yeniden değerlendirdik. Şimdi isterseniz misafire elbette ama yaptığınızda çoluk çocuğun da çıldıracağına size garanti verebilirim. Dolayısıyla bu gözle bakmaya devam edelim. Hadi Artan Mutfağı'na devam.